Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimi göstereceğim. Kardeşim nasıl biri, neler yapar hep beraber görelim. İşte burada biraz şeydir, yaramazdır. Bak gerek direkt geliyor direkt. Hayır. Derinden dur. Benim kardeşim yaramazlık yapar. İlk yaramazlığı da yürümesi. Yürüdüğünde beni sopa alıp beni dövmüştü. Evet. Dayak yemiştim. Bir de konuşabiliyor biraz. Ama nece konuşuyor bilmiyorum. Yani öbür videoda inşallah Allah'ın izniyle derse vloglar çekeceğim. Yani şey vlog çekeceğim dedim de şey çekeceğim ya. Oda turu çekeceğim. Gelin burada konuşsun kendi kendine arkadaşlar. 5 abonem var. Bu da bana yeter. Kanalımı dün açtım yani. 5 abone daha bayağı bir ne diyeyim bilmiyorum da. Bak bakalım. <laughs> Gel. Hayır, hayır. Derin böyle biraz şeydir. Komiktir. Şimdi size sapanımı göstereceğim. Ama öbür videoda. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.